Birikimini oraya yatırmıştı. Demet Özdemir yeni evine taşındı. Dizi ve reklamlardan kazandığı parayla akıllıca bir yatırım yapan Özdemir, aylardır evinin dekorasyonuyla uğraşıyordu. Hatta işler bir türlü bitmeyince kirada oturduğu Acarkent'teki dairesinden çıkmış, yakın arkadaşı Saadet Özsırkıntı'nın yanına taşınmıştı. Güzel oyuncunun evinin tadilatı sonunda bitmiş, Demet Özdemir geçtiğimiz günlerde yeni evine taşınmış. Şimdilerde set yoğunluğundan evinin tadını tam çıkaramasa da kendisine güle güle oturun temennisinde bulunmak istiyoruz. Magazin Biz kanalında gündemde olan magazin haberlerini sizler için seslendiriyoruz. Magazin Biz kanalına abone olmanızı rica ederiz.